Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün üst üste video attım. Lütfen kusura bakmayın ama birçok soru geliyor bu konuyla ilgili yeni bir gelişme var. Biliyorsunuz Twitter'dan da yayınlamıştım bu gelişmeyi. Metaverse arazileri artık Shiba ile alınabilecek. Durum böyle olunca birçok arkadaş da mesaj atıyor. Neden? Çünkü Shiba ekibi biliyorsunuz bu arazilerin alımını sadece bazı belli başlı jetonlarla izin veriyordu. Bunlar neydi? Ethereum'du vesaireydi. Bunlarla alımına izin veriyordu. Ön koşullu alım koymuştu. Ee, şimdi ise değişim oldu arkadaşlar. Yeni bir e, bildirilerinde şundan bahsetmişler. Artık Metaverse arazilerinin alımı herkese açık oldu ve ayrıca yakında Shiba ile ödemeler olacak. Alınacak ödemeler ile Shiba ödemeleriyle bu araziler alınabilecek diye yeni bir bildiri yayınlamışlar. Hal böyle olunca birçok arkadaş soru sormuş. Neden şimdi başta değil de şimdi Shiba ile alımlar yapılıyor diye. Buna karşılık ekibin eskiden bir bildirisi vardı arkadaşlar. Biz farklı jetonları tercih ettik. Çünkü bu havuzda toplanacak paralar farklı jetonlar olsun. Shiba coin toplanırsa ve bu arazilerin satışında Shiba üzerinde satış baskısı oluşturacağından Shiba'nın değeri düşebilirdi diye mantıklı bir açıklama yapmışlardı. Şimdi ise sorulan birçok soru var ama şu an için ekipten bir cevap gelmiş değil ama kendi görüşlerim dahilinde e, konuşacağım. Benim düşüncelerime göre yani şu an için net bir haber yok, bir bildiri yok. Olursa ki hemen sizle paylaşacağım. Ben kendi düşüncelerime göre yeni bir sistem, yeni bir proje, yeni bir teknik aşama oluşturmuş olabilirler. Mesela Shiba'larla alırken Shiba'nın yakımını sağlayacak bir mekanizma oluşturmuş olabilirler. Bir. İki. Tepkiler olabilir arkadaşlar. Şimdilik benim düşünce ve görüşlerim bunlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı. Görüşürüz.